Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. yirmi altı Ocak bir Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, pazartesi akşam saatlerinden itibaren Ay Boğa burcuna geçiyor. Ee, Ay Boğa burcundayken sizin için destekleyici bir pozisyonda olacak. Dolayısıyla haftanın ilk günleri özellikle yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler ve eğitimle ilgili konularda e, bazı keyifli gelişmeler olabilir ve bu alanlara daha fazla yoğunlaşabilirsiniz. Haftanın sizi destekleyen önemli olaylarından biri de Venüs'ün Balık burcuna geçişi. yirmi yedi Ocak'ta Venüs karşıt burcunuz Balık'a geçecek ve yirmi Şubat'a kadar kalacak burada. İlişkiler evinizdeki Venüs özellikle bu alanda size önemli şanslar verebilir. Venüs Balık burcuna çok güçlüdür, çok verimlidir. Ee, süregelen ilişkilerinizdeki paylaşımlar artabilir, romantizm güçlenebilir, ilişkileriniz güçlenebilir. Yeni ilişkiler konusunda burada fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Duygusal romantik ilişkiler olabileceği gibi e, bu iş ilişkileri, e, maddi e, getirisi olacak ilişkiler açısından da destekleyici olacaktır sizin için sevgili Başaklar. Ayın yirmi dokuzundan itibaren Ay İkizlere geçiyor. Dolayısıyla e, biraz daha kariyerinize yönlenmeniz mümkün. Özellikle ayın yirmi dokuzu oldukça hareketli. Kariyer alanınızda çok fazla haber alabilirsiniz. Konuşmalar, görüşmeler olabilir. Bu alanda bazı eğitim veya seyahatle ilgili konular yine, yine gündemde olabilir. Ancak hafta boyunca Merkür'ün retro olduğunu da unutmayalım. Merkür retrosu belki bu dönem içerisinde üzerinde çalıştığınız iş ve projelerde e, eski konularla uğraşmanızı gerektirebilir ya da yarım kalmış e, konuları tekrar ele alabilirsiniz, eksikleri tamamlayabilirsiniz bu dönem içerisinde. E, bu konular biraz daha gündeminizde olabilir sevgili Başaklar. Ayın otuzundan itibaren Ay Yengeç'te olacak. Hafta sonu Ay Yengeç'teyken sizin için sosyal etkiler var. Ee, belki arkadaşlarınıza biraz zaman ayırmak, dışarı çıkmak, sosyalleşmek için de bu hafta sonunu değerlendirmeniz mümkün. Evet, hafta içerisinde hazırladığımız günlük videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz